Hocam biraz daha Atatürk'ü daha iyi anlayabilmek için Cumhuriyet'in kuruluş yıllarına gidelim.
Şimdi
Ee, siz tespitler yaparken Nutuk'ta da.
hayır, şunu Abbas'cığım şunu önce bir
Yani Atatürk nasıl bir e, Türkiye devralmıştı? Yani Osmanlı'dan güllük gülistanlık her şey.
abi
Şimdi deniliyor ki Almanya İkinci Dünya Savaşı'nda yerle bir oldu, kalktı, bugüne geldi. Türkiye niye toparlanamadı? İşte Atatürk Cumhuriyet ne yaptı diyor.
efendim hemen hemen çok güzel bir soru sordun, hemen okuyalım.
Şimdi o
Sizin kitabınızdan bir şey sorabilir miyim ben? E, diktatörlük açılımı olarak diyorsunuz ki ben böyle istiyorum demek yerine efendiler şöyle bir teklif var dedi ve efendiler de kabul etti.
Tabii hayatım. Evet.
Atatürk bunu kabul etti diyorsunuz.
Yalnız, yalnız e, müsaade edersen şu anda Abbas'ın sorduğu çok önemli bir soru var. Atatürk ne buldu ya o elinin arkasında?
ne buldu? Neyle yola çıktı? Yani o savaşı hangi koşullarda kazandı? Cumhuriyeti hangi koşullarda e, e, ilan etti ve modern Türkiye'yi hangi koşullarda yarattı?
Değil mi? Değil mi?
Bunu bilmiyoruz biz. Her şey sanki güllük gülistanlıktı.
Evet.
Atatürk de olanı biteni değiştirdi.
<laughs> Değil mi?
Ve tabii ondan sonra biraz Latin harflerine de neden geçti arkasından onu da öğrenmek istiyoruz.
Şimdi evet, şimdi onu şurada durum tespitini bir yapalım.
Hafızasını, e, bu toplumun hafızasını mı yok etti? Ama önce bir tespit, durum tespiti. Hocam o kitabı siz yazmadınız mı? Niye oradan arıyorsunuz? Siz <laughs> direkt anlatın.
Abiciğim oradan aradığımın çünkü
Daha mı iyi ifade ettim diyorsun?
hayır bir mektup.
Mektup, evet.
Ahmet Haşim.
Bu me ha Ahmet Haşim'in bu mektubun tarihi bin dokuz yüz on dokuz. Ahmet Haşim İstanbul'da bir milletvekili arkadaşına yazıyor. Osmanlı parlamentosundaki bir arkadaşına yazıyor. Şimdi Ahmet Haşim kimdir? Ahmet Haşim bizim meşhur bir şairimizdir. Bağdat doğumludur. Ama Ahmet Haşim ondan sonra Düyun-u Umumiye'de çalışmıştır. Yani devletin bütün maliyesinin ne rezil durumda olduğunu görmüştür.
Hazinesi. Evet.
Yedek subay olarak bütün Anadolu'yu dolaşmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda. Durumun ne olduğunu görmüştür.
Yani Türkiye'yi tanıyan o dönemin...
Türkiye'yi tanıyan ölümüne yakın zamanlarda da e, Frankfurt'ta da biliyorsunuz hastanede yattı. E, ondan sonra Türkiye'ye gelip öldü zaten. Ömrü fazla vefa etmedi. Fakat bu nesil hem dışarıyı hem bizi çok iyi tanıyan nesil. Bakın ne diyor.
Evet.
Şimdi e, bunu dediğim gibi bir arkadaşına yazıyor. Al, Ankara'da Almanya İmparatoru'nun Anadolu hastalıklarını incelemek üzere gönderdiği bir tıp heyetinin bazı büyük rütbeli üyeleriyle görüştüm. Kendisi yedek subayken. Anlamışlar ki Anadolu Türklerinin karınları kurtlarla yüklü ve kanları bu kurtların salgıladığı parazitlerle dolu bulunuyor. Cinsi yakın bir yok olma ile tehdit eden bu halin sebebi nedir bilir misin? Beslenme eksikliği. Her ne kadar garip görünse de Anadolu Türkleri henüz ekmek yapımından bile habersizlerdir. Yedikleri mayasız bir yufkadır ki ne olduğunu yiyenlerin midesine bir sor. İstisnasız nakil vasıtaları olan kanı hiç şüphe yok ki taş devri keşiflerinden ve aletlerindendir. Kanı bir araba değil fakat hayvana yapışıp onun kanını ve canını emen bir canavardır.
Evlerine gelince onlar da şöyle. Duvarlar yontulmamış alelade taşların, çalı çırpının leylek yuvasında olduğu gibi gelişi güzel dizilmesinden hasıl olmuştur. Anadolu külliyen temizlikten mahrumdur. Sakallı Celal'in dediği gibi en nefis icatları olan yoğurt bile pislik mahsulünden başka bir şey değildir. Anadolu hemen baştan başa frengilidir. Anadolu'ların güzelliği de kaybolmuştur. Bir köy, bir kasaba veya bir şehrin kalabalığına bakılsa, topluca o kadar topal ve topalların o kadar muhtelif çeşidi görülür ki, insan kendini eşyanın şeklini bozan dış bükey bir camla etrafa bakıyor sanır. Bakın bu yazıldığı zaman ortada ne Atatürk var ne kimse var daha. Bu adam bir yedek subay. Ve <clears throat> bu okuduğu rapor o zamanki Osmanlı hükümetinin Almanlardan rica ettiği Anadolu'ya bir bakın, Anadolu halkının sağlığı nedir?
Evet.
Ne durumda?
Alman'ın verdiği raporu okuyor. Buradan çıkan şu: Anadolu taş devrinde.
Kan ağlıyor hocam.
Taş devrinde.
Yani milli mücadeleyi bu koşullarda yaptı.
Taş. Evet ve daha da kötüsü, milletin devletine inancı kalmamış. <coughs> Millet askerden kaçıyor. Kurt her, onu bir kere söylediydim. Sakarya Savaşı'nda askerden kaçan sayısı yüzde kırk altı. Neden? Bu adam hain mi? Hayır. Çünkü inancını yitirmiş. O kadar çok kaybetmiş ki artık yeter diyor.
Elinde sadece canı kalmış.
Ha bir de anası babası gitme oğlum diyor, askere gitme diyor. Çocuğunu askere göndermiyor, vergi vermiyor. Zaten verecek bir şey kalmamış. Fakat vergi kaçırmak istiyor. Çünkü ha babam vergi vermiş, karşılığında hiçbir şey yok.
Ha babam evlat vermiş gitmiş.
Gitmiş dediğin gibi. Çocuğu gitmiş, o cephede gitmiş. E peki kazanılmış mı orası? Hayır, kaybedilmiş. Benim eniştem. Benim dediğim annemin eniştesi. Yemen'de ve Galiçya'da çarpışmış. Düşünün ya, Yemen nere, Galiçya nere?
Aynen öyle.
Kaç arkadaşı dönmemiş buralardan. E bugün Galiçya ile Yemen bizde mi?
Hayır. Hayır.
Değil mi? Galiçya'da gönderdiğimiz zaten Avusturyalılara yardım diye göndermiş.
Yedi oğlunu birden kaybeden anne var.
Bu tabii ya. Ben eminim fazlası vardır.
Kesinlikle.
Ha, şimdi bu şartlarda, bütün bu şartları bu adam, biraz önce dedik ya Nutk'un başında, Samsun'a çıktığı zaman bunları biliyor. Niye biliyor? Libya'da çarpışmış. Bak Libya'da çarpışmış. Şimdi önce Beyrut'ta görev yapmış.
Bulgaristan'da.
Dürzileri görmüş. Sonra Libya'ya gitmiş. Libya'da çarpışmış. Bulgaristan'a gelmiş, askeri ateşe olmuş. Ondan sonra kendi isteğiyle Çanakkale cephesine gelmiş. Oradan Güney cephesine gidiyor. Güney cephesine geliyor. Cemal Paşa ile Enver Paşa diyorlar ki biz İngilizleri Sina'da durduracağız. Atatürk diyor ki dalga geçmeyin beyler diyor. Yapamayız diyor. Cepheyi diyor Şam'a çekin. Bırakın oraları artık. Gitti zaten oralar diyor. Bari diyor şu Suriye civarını kurtaralım. Yok diyorlar. E ne oluyor?
Biz Sina'da mağlup olduk. Allenby canımıza okudu. Filistin'de mağlup olduk. Ondan sonra Enver Paşa lütfediyor. Atatürk'e diyor ki yedinci Ordu komutanlığını al. Atatürk diyor ki yedinci Ordu nerede diyor.
Yok.
yedinci Ordu kalmadı diyor.